Bileğini bükemeyince ekonomik tuzakları devreye soktular. Bu ülkenin ekonomisini mahvetme tehditleri savuranlar oldu. Ayrıca sağ ol. Eyvallah. Salgından savaşa kadar küresel krizlerin yol açtığı sıkıntılarla da boğuştuk. Buna rağmen hep dimdik ayakta kalmayı başardık. Gıdadan kiraya, hayat pahalılığı başta olmak üzere milletimizin günlük hayatında yaşadığı sıkıntıların farkındayız. Türkiye'nin asırlık sorunlarını nasıl biz çözüme kavuşturduysak inşallah bu sıkıntıların üstesinden de yine biz geleceğiz. Ne diyor o güzel Edirne türküsünde? Annemin yelkeni olsa, açsa da gelse, babamın bir atı olsa, binse de gelse, kardeşlerim yolları bilse de gelse, uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Biz yaptığımız yollarla, köprülerle, tünellerle, tren hatlarıyla, havalimanlarıyla işte bu türkülerdeki özlemleri dindirdik. Şimdi isterseniz yirmi bir yılda ülkemize neler kazandırdığımıza şöyle bir bakalım. yüz yılın işini yirmi yıla sığdırdık.
Yerli otomobilimiz TOGG'u, kendi İHA'larımızı, SİHA'larımızı, Akıncı'yı, milli tankımızı, milli helikopterimizi, milli silahlarımızı, milli denizaltılarımızı, milli muharip uçağımızı, eğitim ve destek uçağı Hürjet'i, insansız savaş uçağı Kızıl Elma'yı, yerli hava savunma sistemlerini, ilk istihbarat gemisi T C G Ufuk'u, dünyanın ilk SİHA gemisi T C G Anadolu'yu, yerli ve milli ilk gözlem uydumuz İ M C'yi, organize sanayi bölgeleri, ilk sürü İHA gösterisini, sondaj gemileri, Karadeniz'de doğalgaz keşfi, doğalgazı bedava, Akkuyu nükleer santralini, Türk akımı, Mavi akımı, TANAP'ı, Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattını, Bor karbür üretim tesisini, iki buçuk milyon konutun dönüşümünü, en büyük sosyal konut hamlesini, deprem bölgesinde yeni konutlar, üç yüz altmış dokuz millet bahçesi, beş buçuk milyar fidan dikimi, ilk tohum gen bankasını, ilk milli botanik bahçesini, Yusufeli Barajı'nı, geri dönüşüm tesisleri, tersaneler, limanlar, Marmaray, Avrasya Tüneli'ni, hızlı tren ağı, havaalanları, metrolar, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü, Osman Gazi Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Nisibi Köprüsü'nü, Kuzey Marmara Otoyolu'nu, tüneller, modern bölünmüş yollar, dünyanın üçüncü deniz dolgulu havalimanını, milli elektrikli tren seti üretimini, dev şehir hastaneleri, yerli aşı Turkovak'ı, yerli tıp cihazları, seksen bir ile ücretsiz kanser tarama merkezleri, zorunlu eğitimi on iki yıl, ders kitaplarını ücretsiz, öğrencilere ücretsiz süt dağıtımı, öğrencilere tablet dağıtımı, okullara bilgisayar yardımı, okullara akıllı tahta dağıtımı, robotik ve kodlama atılımı, üniversiteler, stadyumlar, olimpik yüzme havuzları, modern adliye sarayları, İstanbul Finans Merkezi'ni, üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesini, E Y T düzenlemesini, kamudaki sözleşmeli personele kadro, asgari ücrete tarihi zam, memur maaşlarına artış, en düşük emekli aylığını yedi bin beş yüz lira, bayram ikramiyesini iki bin lira, elektrikte indirim, K D V'de indirim, gıda yardımı, yakacak yardımı, eğitim yardımı, barınma yardımı, fatura yardımı, en düşük engelli aylığını bin beş yüz doksan dört lira, evde bakım aylığını dört bin üç yüz otuz altı lira, yaşlı aylığını bin dokuz yüz doksan yedi lira, en düşük dul ve yetim aylığını dört bin yüz yirmi beş lira, evde sağlık hizmetlerini, yerli uzay hamlesini, Kutuplarda Araştırma Merkezi, Ayasofya'yı tekrar cami, Atatürk Kültür Merkezi'ni, Ankara C S O binasını, Ankara Resim Heykel Müzesi'ni, İstanbul Resim Heykel Müzesi'ni, Beyoğlu Atlas Sineması'nı, Beyoğlu Kültür Yolu'nu, yeni tiyatro sahneleri, binlerce tarihi yapının restorasyonunu, tarihi camilerin restorasyonunu, tarihi sinagogların restorasyonunu, tarihi kiliselerin restorasyonunu, Galata Kulesi'nin restorasyonunu, Rami Kütüphanesi'ni, Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'ni, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı, Türkiye'yi Diplomasi Merkezi, İstanbul Tahıl Anlaşması'nı, K K T C ve Libya ile M E B anlaşmalarını yaptık.
Çanakkale Köprüsü nasıl? Geçtiniz mi üzerinden?
Hastane sayısını, M R cihazı sayısını, tomografi cihazı sayısını, diyaliz cihazı sayısını, hasta yatak sayısını, hekim sayısını, toplam sağlık çalışanı sayısını, hasta başına düşen hekim sayısını, eğitim ve sağlık harcamalarını, okuma yazma oranını, okullaşma oranını, öğrenci burslarını, öğretmen sayısını, kız çocuklarının okullaşma oranını, üniversite sayısını, yüksek öğretim yurt kapasitesini, yüksek öğretimde beslenme yardımını, spor tesisi sayısını, lisanslı sporcu sayısını, spor kulübü sayısını, yeşil alan miktarını, orman miktarını, milli park sayısını, su arıtma tesisi olan belediye oranını, ülke ekonomisini üç kat, ihracatı sekiz kat, Merkez Bankası döviz rezervlerini beş kat, asgari ücreti on beş kat, açılan iş yeri sayısını, turist sayısını, içme suyuna ulaşan insan sayısını, tarımsal üretimi, çiftçiye destekleri, halka sosyal destekleri, şehit ve gazilere desteği, engelli memur sayısını, elektrikte kurulu gücü üç kat, doğalgazlı il sayısını, yenilenebilir enerjinin payını, savunma sanayi proje sayısını, savunma projelerinin bütçesini, savunma ve havacılık ihracatını artırdık. Hava kirliliğini, karbon salınımını, çöp sorununu, trafik kazalarını, kamu borcunu, enerjide dışa bağımlılığı, savunma sanayinde dışa bağımlılığı, ekonomide dışa bağımlılığı, işsizliği, yargılama sürelerini, suç oranlarını azalttık. Katsayı zulmünü, Başörtüsü yasaklarını, üniversite harçlarını, tarihi eser kaçakçılığını, I M F borcunu, enerji kesintilerini, adaletsizliği, kimsesizliği, istikrarsızlığı bitirdik. P K K, P Y D ile, FETÖ ile, DAEŞ'la, vesayet odaklarıyla, çetelerle, uyuşturucuyla, sapkın akımlarla mücadele ettik.
Saymakla bitiremeyeceğimiz nice eserlerimizle ülkemizin her karışına mührümüzü vurduk. Tabii bu görüntüleri seyrettikten sonra bilhassa gençlerimizin aklına şöyle bir soru gelebilir. Hepsi tamam da biz zaten bunların içinde doğduk. Geleceğimize faydası ne olacak? Haklı bir soru. Hemen cevabını vereyim. Türkiye yirmi bir yıldır kazancını altyapı yatırımlarına harcadı. yirmi bir yıldır kazancını altyapı yatırımlarına harcarken Türkiye modern dünyada farklı bir yere ulaştı. Eğitimden sağlığa, adaletten emniyete, ulaşımdan enerjiye, sanayiden tarıma, spordan konuta her alanda kendisini Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği muasır medeniyet seviyesinin üzerine taşıyacak yatırımlar yaptı. Artık altyapı yatırımlarımızı önemli ölçüde tamamladık. Bundan sonra ülkemizin elde edeceği katma değerin büyük kısmını milletimizin refahını artıracak çalışmalara kullanacağız. Nedir bu? Karadeniz gazıyla buna hemen başladık. Gazımızı devreye alır almaz ilk ay konutlardaki tüm tüketimi ücretsiz yaptık. Tamam. Şu anda ücretsiz doğalgaz kullanıyor muyuz? Faturalarınızın altındaki notu gördünüz değil mi? Bununla yetinmiyor, bir yıl boyunca da mutfak ve sıcak su kullanımına denk gelen yirmi beş metreküplük kısmı faturalardan düşüyoruz. Gabar'da bulduğumuz kaliteli petrol bize o bölgenin kırk yıldır niçin terör örgütlerinin saldırısı altında kaldığını gösterdi. Terörü bitirir bitirmez petrolü bulduk ve kullanmaya başladık. Aynı şekilde savunma sanayi projelerimizin her biri ülkemize çok önemli gelir kazandıran kaynaklara dönüşmeye başladı. Böylece savunma sanayi projelerimizi engellemek amacıyla niçin bu kadar uğraştıklarını da görmüş olduk. İşte tüm bu gelişmelerle ortaya çıkacak yıllık yaklaşık yüz milyar dolarlık kazancı milletimizin emrine vereceğiz.
Devletimizin tüm imkanlarıyla kadınlarımızın, gençlerimizin, emeklilerimizin, çalışanlarımızın, esnafımızın, çiftçimizin, velhasıl milletimizin yanında daha güçlü şekilde yer alacağız. Bu doğrultuda atacağımız adımlardan biri de sermayesi enerji gelirimizden sağlanacak Aile ve Gençlik Bankası kurmak. Bay Bay Kemal, senin o yalanlarından Londra'dan, tefecilerden üç yüz milyar dolar alacakmış. İnanıyor musunuz? İnanıyor musunuz? Ev hanımlarımızın emekliliğine primlerinin üçte birini buradan ödeyerek destek vereceğiz. Eğitimden istihdama, kendi işini kurmadan evliliğe her konuda hibe ve kredi vererek gençlerimizin geleceğini beraberce inşa edeceğiz. Aile kurumumuzu sapkın akımlardan korumak, evlatlarımıza güvenli yarınlar kurmak için de bu kaynağa başvuracağız. Kardeşlerim, ülkemizi yirmi bir yıldır eser ve hizmet siyasetiyle büyütürken elbette Edirne'yi ihmal etmedik. Edirne'ye ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? Kamu yatırımı olarak kırk altı milyar liraya yakın kamu yatırımı yaptık. Eğitimde dokuz yüz altmış beş adet yeni derslik inşa ettik. Gençlik ve sporda yedi bin yedi yüz yetmiş dört kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurt binaları açtık. Farklı dallarda toplam kırk bir spor tesisi kazandırdık. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız için toplam iki milyar lira tutarında kaynak aktardık. Sağlıkta dört yüz yataklı Edirne Devlet Hastanesi dahil on iki hastane ve otuz üç sağlık tesisi yaptık. Yatak kapasitesi iki yüz altmış olan Uzunköprü Devlet Hastanesi'nin inşaatı sürüyor. TOKİ vasıtasıyla altı bin iki yüz konut inşa ettik. Şimdi de ilk evimle bin üç yüz altmış iki konut yapacak, ilk arsamla sekiz bin altyapısı hazır arsa vereceğiz. Ulaştırmada yetmiş kilometreden devraldığımız bölünmüş yol mesafesini iki yüz yetmiş kilometreye çıkardık. Edirne, Kırklareli bölünmüş yolunun biten kesimlerini trafiğe açtık. Kalanlarını da tamamlıyoruz. Tem, Edirne Karaağaç bağlantı yolu ile tarihi Uzunköprü restorasyonuna devam ediyoruz.
İstanbul, Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ birbirine bağlayacak Halkalı Kapıkule hızlı tren projemizin yapımı etaplar halinde sürüyor. Bu hat üzerinde Edirne ve Kapıkule istasyonları olacak. Projenin tamamlanmasıyla Halkalı Kapıkule arası yolcu seyahat süresi dört saatten bir buçuk saate inecek. Edirne'ye sekiz baraj, üç içme suyu tesisi, elli sulama tesisi, beş arazi toplulaştırma, yüz on beş taşkın koruma tesisi, otuz iki gölet ve üç atık su arıtma tesisi inşa ettik. Edirne'de altı yüz yirmi sekiz bin dekar zirai araziyi sulamaya açarak çiftçilerimize yıllık yaklaşık iki milyar lira zirai gelir artışı sağladık. İnşaat safhasındaki on iki sulama tesisimizde beş yüz altmış bir bin dekar araziyi daha sulayacağız. Edirneli çiftçilerimize beş milyar lira tarımsal destek verdik. Şehrimizde üç yeni organize sanayi bölgesi ve bir teknokent kurduk. Kapıkule, Hamzabeyli, İpsala ve Pazarkule sınır kapılarını modernize ederek şehrimizdeki ticaret hacminin potansiyelini artırdık. Harabe durumundaki Edirne Sarayı'nı ecdadın hatırasına uygun şekilde restore ediyoruz. Enerjide doksan sekiz bin abonesi olan şehrimizin nüfusunun yüzde yetmiş altısına doğal gaz kullanma imkanı sunduk. Tabii bir de önümüzdeki dönemde Edirne'mizle birlikte ülkemize kazandıracağımız hizmetler var. Şimdi isterseniz bunlara da bir göz atalım.
yirmi yılda yapılamaz denilen ne varsa birer birer gerçekleştirdik. Şimdi yine milletimizle birlikte doğru adımlarla yola devam ediyor, Türkiye yüzyılına yürüyoruz. Yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazla yoluyla ülkemizi büyütmeye devam edeceğiz. Sürekli ve güçlü büyümeyle iki bin yirmi sekiz yılında bir buçuk trilyon dolarlık milli gelire ve on altı bin dolarlık kişi başı gelire ulaşacağız. Bugüne kadar enflasyona ezdirmediğimiz memur, işçi ve emeklilerimiz başta olmak üzere her bir insanımızın Türkiye'nin artan refahından en üst düzeyde pay almasını sağlayacağız. beş senede altı milyon ilave istihdam oluşturacağız. Karadeniz'de keşfettiğimiz doğalgazın sağlayacağı faydaları vatandaşımızın günlük hayatına yansıtacağız.
Evlerde, mutfaklarda ve sıcak su tüketiminde kullanılan doğalgazı bir yıl boyunca bedava yapıyoruz. Bir ay boyunca ülkemizin tamamındaki konutların doğalgaz tüketiminden ücret almıyoruz. Ülkemizin hiçbir yerinde depreme dayanıksız bina bırakmayacak, şehirlerimizi her türlü afetlere karşı dirençli hale getireceğiz. İstanbul'da beş yılda bir buçuk milyon konutu dönüştüreceğiz. İstanbul'dan başlayarak risk içindeki evini kentsel dönüşümle güçlendirenlerin maliyetinin yarısını biz karşılayacağız. Kentsel dönüşümde kira yardımını beş bin iki yüz elli liraya yükselteceğiz. Aile Koruma Kalkanı programını hayata geçireceğiz. Ana kaynağını Karadeniz'de keşfettiğimiz doğal gaz gelirlerinin oluşturacağı Aile ve Gençlik Bankası'nı kuracağız. Ev hanımlarına ve gençlerimize bu banka üzerinden destek aktaracağız. Ev hanımlarına emeklilik imkanı getireceğiz. Her ailede gençler başta olmak üzere en az bir çalışan olmasını sağlayacağız. Yeni evlenen çiftlere iki yılı geri ödemesiz kırk sekiz ay vadeli yüz elli bin lira faizsiz evlilik kredisi vereceğiz. Aile yapımızı L G B T gibi sapkın akımlara karşı koruyacağız. Yüksek öğrenimdeki gençlerimizin ilk cep telefonu ve bilgisayar alımında vergiyi kaldıracak, ayrıca on gigabayt ücretsiz internet vereceğiz. Evlatlarımızın, engellilerimizin, yaşlılarımızın, şehit yakınlarımızın, gazilerimizin yanında olmayı sürdüreceğiz. yedi yılda bir milyon TOGG'un yollara çıkmasını temin edeceğiz. Savunma sanayinde tam bağımsız savunma sanayi hedefiyle yatırımlarımızı artıracağız. Terör örgütlerine karşı amansız mücadelemizi sürdürecek, terör belasını ülkemizin gündeminden tamamen çıkaracağız. Yeni, özgürlükçü ve sivil bir anayasayı hep birlikte ülkemize kazandıracağız. Türkiye'nin bölgesel ve küresel ölçekte istikrarlaştırıcı güç konumunu pekiştireceğiz. İslam ve Türk dünyasıyla geliştirdiğimiz ilişkileri daha da güçlendireceğiz. Dünya beşten büyüktür ve daha adil bir dünya mümkün şiarımızla sözü güçlü, gücü tesirli bir ülke olarak barışın ve istikrarın teminatı olacağız. Türkiye eksenini tahkim edeceğiz. Dünyada örnek gösterilen sağlık sistemimizi daha da güçlendireceğiz. Eğitimin her düzeyi için sunduğumuz destek ve bursları artıracağız. Çiftçilerimizi çok daha güçlü bir şekilde destekleyerek tarımda yeni bir atılım sağlayacağız. Ulaşım başta olmak üzere güçlü altyapı yatırımlarımızı kesintisiz sürdüreceğiz. yüz milyar dolar turizm gelirine kavuşacağız. Yaptıklarımız saymakla bitmez. Yapacaklarımız anlatmakla bitmez. Bizde hizmet aşkı tükenmez. Memleket sevdamız tükenmez. Türkiye'de güven ve istikrar sürecek. Türkiye büyümeye devam edecek.
Geleceğimizi beraber inşa edeceğiz. Türkiye yüzyılını birlikte kuracağız. Ve on dört Mayıs Türkiye yüzyılı için milat olacak.
Nasıl buldunuz? İyi mi? Ben size inanıyorum. Herhalde siz de bize inanıyorsunuz. Ama pazar gününe kadar durmak yok. Durmak yok. Bütün ulaşabildiğiniz yakınlarınıza, dostlarınıza ulaşmalısınız. Bunlar kitapsız. Bunlar dinsiz. Kandil'den ezansız bu ahlaksızlar Bay Bay Kemal'e ne yapıyor? Destek veriyor. Selo o da öyle. Şimdi bunlara gereken cevabı biz şöyle kaldıralım ellerimizi. Tek millet. Çok az oldu. Az değil mi? Az değil mi? Büyük coşkuyla hepsi duysun. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Hadi bakalım. Bu seçimde Edirne'den milletvekilleri sayısını artırıyor muyuz? Bunu başarıyor muyuz? Ben size inanıyorum. Sizde de bu aşkı görüyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın hanımefendiyi sahneye davet ediyoruz. Şimdi yirmi sekizinci dönem Edirne Milletvekili adaylarımızı takdim ediyorum. Merkez Karar Yönetim Kurulu üyemiz, milletvekilimiz ve yeniden milletvekili adayımız Fatma Aksal, Avukat Tarık Hatipler, Erdinç Çekiç, Sevda Nur Kurban, Edirne İl Başkanımızı, Edirne İl Kadın